Tamam. Ses alıyor. Dur bakayım. Ses, ses. Bir powerlifter haftalık olarak, haftalık olmasa bile en azından on günlük e, alışverişinde neler alıyor? Onları beraber size göstermek istiyorum. Ne gibi stratejiler uygulayabiliriz? Onları konuşuyor olacağız. Şimdi markete geçelim. Şimdi geldik e, karbonhidrata. Karbonhidratta önceki videoda bahsetmiştim, makarna tüketiyorum. Makarnayı da bugün burada tat var. Fiyatı beş yüz gram on üç buçuk. Gayet makul. Bundan bir beş paket, on paket almamız lazım. Makarna dışında bu tarafta pirinç var. Pirinç bu sıra tüketmiyorum. O yüzden sadece makarna ile karbonhidrat kısmından çıkıyoruz. Şöyle bir şey, ne diyorsun? Tüm kış, tüm kış mercimek çorbası yaparız. <laughs> Bu arada, bu arada mercimek çorbası favori çorbam. Süzme mercimek artı limon bir tane. Benim için bir tane. Aynen. Şimdi geldik yulaf ezmesine. Ya, yulaf ezmesinde çok bilindik. Herkesin uzun zaman tükettiği bir marka var ve o markanın ürünü var. O marka zamanla o ürünü biraz pahalılaştırdı ve artık market dışı bir fiyata girmeye başladı. O yüzden insanlar da alternatiflere yönelmeye başladı. Ben de bir alternatife yöneldim. Yani şu an bu marka benim her daim kullandığım alternatif değil ama bu marka ve bu markanın muhtemelen kaynak olarak kullandığı benim için uygun fiyatı veriyor. Şu an bunun e, kilosu altmış sekiz lira. Yani yarım kilosu otuz dört lira gibi bir fiyat. Bu da şu an alınabilecek tek fiyat bence piyasadaki. E, bunu daha önce kullanmadım. Bunu deneyeceğim. Bakalım e, nasıl olacak. E, şimdi on günlük düşündüğümüze göre iki kilo alsak artacak bile, iki kilo almak yeterli olur. Şimdi yulafı almıştım. Normalde buradan tamamlayacaktık burayı ama mısır gevreğinin fiyatını gördüm ve mısır gevreği de stoğu evde vardı. Fiyat al beni dedi. O yüzden şimdi normalde bal da alacaktım. Bal da gün içinde tükettiğim bir besin, karbonhidrat kaynağı ama burada ve genel olarak ballar inanılmaz kötü. Yani maalesef tam olarak istediğin kaliteye kesinlikle ulaşamıyorsun balda. Yerel direkt e, köyden falan getirebilmen lazım. O yüzden şimdilik es geçeceğim onu. Yine reçeller de keza, kavanozlar maalesef kalite düşük. Bunu almadan geçiyorum şimdilik. Şimdi burayı bitirirken bira dikkatimi çekti. E, altılısı iki yüz altmış dört lira. Çok uygun fiyat. Ee, zincir marketlerde göreceğiniz fiyatın bayağı altında. O yüzden aklınızda bulunsun. Metroda eğer bira tutkunuysanız bistro var. Bistro bira metroda bayağı uygun tüketilebilir. Ama biz tüketmiyoruz tabii. Şimdi geldik içeceğe. İçecekte e, suyu zaten sürekli temin ediyorsun. E, onda kaçarı yok ama şu maden suyu, özellikle Beypazarı Zincir marketlerde sürekli bulamıyorsun. İnsanlar çok fazla tükettiği için burada da zaten bitme noktasında. Üstü yok değil mi? Aynen. Bitme noktasında insanlar tüketiyorlar. Bundan da toplu almak çok mantıklı. Özellikle yaz aylarında dehidrasyon çok yüksek düzeyde oluyor. Maden suyu içerek bunu çözebilirsiniz. Şimdi yağ kaynaklarına geldik. Yağ, en son zeytinyağı, ayçiçek yağı, tereyağı almıştım. Bu daha çok, bunun sirkülasyonu daha fazla, fıstık ezmesi. Şimdi fıstık ezmesi alacağım. Yine uygun markayı kullanacağım. Aro'nun yer fıstığı ezmesini. Bunun bir içindeki içeriğine bakayım. Tamam, kullanılabilir. Şimdi bu ürün şöyle bir uyarı geçmek istiyorum. Ya yer fıstığı ezmesi sağlıklı bir yağ kaynağı. Böyle kaşık kaşık tüketeyim gibi değil de böyle mesela yulaf veyahut da mısır gevreği yaptığınız zaman sabah özellikle yağ tüketiminizi sabahla minimize edin. Ee, ve yağ tüketiminizi genel olarak minimize edin. E, çünkü fazladan aldığınız yağın sizin için hiçbir faydası yok. Bunu yanına bir enstrüman olarak kullanabilirsiniz. Yemek pişirirken zaten zeytinyağı ile tereyağı kullanıyorsun. Bunu da kahvaltıya ilave bir yağ kaynağı olarak kullanılabilir. Hem de lezzetlendiriyor. Şimdi geldik Zurna'nın zor dediği yere. Bir tık daha gelelim kameraman. Proteini bilinçli olarak en sona koyduk ki ürünler markette dolaşırken yani ne kadar dursa bile zarardır yani. Aldığımız gibi, dolaptan aldığımız gibi çıkalım istedik. Kıyma aldım. Yağsız kıyma bir kilo. Kıymayı tabii doğal olarak fiyatından da ötürü biraz maalesef çok sık tüketemiyorum. Porsiyonluyorum ve bölerek yiyorum. Ama burada beyaz et alımımız olacak. Şu an burada tavuklar var. Hindi var mı diye bakıyorum. Evet var. Ama şu an burada hindi fiyatları bayağı pahalı. Evet. Hindi fiyatları piyasanın üzerinde. Göğüs, tavuk göğsü alacağız. Son tüketim yedi yirmi. Tamam. üç, dört, beş kilo aldığımızda toplamda altı kiloluk bir et alışverişi yeterli olacaktır. Zaten yumurta da tüketiyorum. Ee, onun dışında diğer bakliyattan vesaire aldığım protein de sayıyorum. O yüzden yeterli olacaktır. Şimdi çıkalım. Bakalım başka ihtiyacımız kaldı mı? Ona göre değerlendirip alışverişi sonlandıralım. Evet evet evet. Buz gibi şu an ortam. Şarküterideyiz. Ee, en son durak yumurta. Yumurtam da kalmamıştı. Yumurta günlük beş tane tükettiğimi düşünürsek on günlük aslında benim elli tane yumurta tüketiyorum. Ama şu an tek paket alacağız. Ben onu tekrardan sirküle edeceğim. Burada yani tam böyle yedi gün on gün arası bir alışveriş yapmışım gibi bir şey oluyor. Ve fark ettiyseniz burada baharat yok, tuz yok, atıştırmalık bir şey yok. Yani tamamen makro besinler alıyorum ki olabildiğince az masrafla bu işin içinden çıkayım. Şimdi yumurtayı da aldıktan sonra yumurtamızı da kontrol ediyoruz. Bir yerinde bir kırık falan ıslaklık var mı? Bak bunun altı yırtık mesela. Kırık vesaire yoksa ve noktalıyoruz. Çıkışta görüşürüz. Ses alıyor. Şimdi arkadaşlar alışverişi bitirdik. Toplamda iki bin dört yüz doksan dört lira tuttu. Ve iki bin dört yüz doksan dört liralık bu alışveriş dediğim gibi bir haftalık on günlük bir alışveriş. Ve içinde tuz, baharat, ee, ana kaynak olarak yağ, su, atıştırmalık, sos, gazlı içecek. Böyle Sadece makro, karbonhidrat, protein ve yağ var. Yağ da işte fıstık ezmesi aldık, o kadar. Yani bunlara girmeden on günlük bir alışveriş iki bin beş yüz lira tutuyor. Bunlara girsek buradan dört bin lira, dört bin beş yüz lirayla belki çıkardık. Ve toplam bu aylık on iki bin beş yüz on beş bin lira arası bir bütçe ayırman gerekiyor bu beslenmeye. Ama işin sonunda baktığın zaman bütçe ayarlamak, işte beslenmeye, e, önem göstermek hiçbir zaman size genel olarak zarar vermeyecek bir şey. Sizin her zaman o yemekten kısmaktan ziyade tabii ki gereksiz harcamalardan kısacaksın, lüksten kaçınacaksın ama beslenmekten kaçmak yerine geliri arttırmak, daha iyi para kazanmaya ve böyle en temel olarak, e, olan şey, yani hayatında beslenmeyi, yaşamayı ön plana koyduğun bir düzene geçmemiz gerekiyor. Ben de bu kümenin içine dahilim. Ee, yaşadığımız ekonomik koşullardan dolayı hep kendimizden kısarak, başka şeyleri öncelikle, önceliklendirerek bir spor yapmayı, bir beslenmeyi kendimize lüks olarak görüyoruz maalesef. Fakat bunun çözümü kısmak değil, gelirimizi maksimize etmek, yeni enstrümanlar üretmek, ekonomimizi güçlendirmek. Bunun çözümü bu. Gördüğünüz aldıklarımız toplam iki bin beş yüz lira tuttu. Gelecek videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Küçük bir kanalız. Desteğinize ihtiyacım var. Ve, e, yeni video önerilerinizi de lütfen yorumlarda belirtin. Gelecek videolarda görüşürüz.